Evet arkadaşlar, yeni bir Forza Horizon 5 videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nissan Silvia yapıyoruz. 2000 model Spec R modeliyle beraber öyle bir bakalım. İç tarafına da bakalım. Güzel bir Silvia. Altında multimedya. Şimdi gene bu sefer farklı bir yere gidelim. Şu an araç sıfır modifiyeli. Üçüncü viteste boğulmadan atabiliyor. Çok güzel.
In 400 meters, turn left. Turn left.
Tamamdır. Araç güzel. 2000 model. Az önce dediğim gibi Spec R modeli. Üstündeki motor sese bakılırsa 2.0 bir motor olması lazım. 2.0 ya da 1.8, büyük ihtimal 2.0'dır.
At the roundabout, take the third exit.
Şu an araç bu modeliyle buradan yan alır mı bilmiyorum. Ki büyük ihtimal almaz. Almıyor da zaten. İkinci viteste boğuluyor. Buna üçüncü vites lazım çünkü. Manevrası güzel. Her yerden kolaylıkla sıyrılabiliyor. Büyük ihtimal 5 vites.
In 400 meters, turn right.
Bu haliyle 220'yi çok zor görür.
Turn right.
<clears throat> Topraklı yolda idare ediyor. Diğer BMW gibi çok sallantısı yok.
You have arrived at your destination.
Girelim bakalım. Önce motoruna bakalım. Aynen dediğim gibi 2.0 bir motoru var. Sesinden anlamıştım zaten. Yani motoru değiştirmekten yanayım. 186 beygir, yani full modifiye yapsan çıkacak en fazla 500 olur. 3.2 sıralı 6 var. Sesi biraz uyuyor aslında arabaya. Diğer seçeneklere bakalım. Bu asla. 6.2 V8 asla. Hemen bakalım. Tam bir Honda'ya, Nissan'a yakışacak en kaliteli motor budur. 2.6 sıralı 6 twin turbo. Bunu asla takmam. 1.6 sıralı 4. 3.0 sıralı 6 tek turbo. Sanmıyorum. Bu da asla olmaz. Motosiklet motoru gibi ses çıkartıyor. Bu ya da bu olması lazım. Ben bunun olmasından yanayım. Arkadan çekişli. Yani güzel bir body kiti varmış. Yarış tipi emme, yarış tipi yakıt, yarış tipi ateşleme, yarış tipi egzoz, yarış tipi valfler, yarış tipi valf, yarış tipi blok, yarış tipi piston, çatarı patarı içinde yokum. Yarış tipi ara soğutucu, yarış tipi yağ soğutma, yarış tipi volan, yarış tipi frenler, drift, helezyon yayı, yarış viraj demirleri, yarış viraj demirleri. Bunun içine böyle bir şey koymam büyük ihtimal. Şöyle orta paket olsun. 200 kilo daha hafifletmiş olalım. Yarış tipi debriyaj. Burada buna iyi olacak tek şey budur. Yerlere düşürüyor. Bu en azından birazcık olsa da arttırıyor. Yarış tipi aktarma. Yarış tipi diferansiyel. Tekerlere gelelim. Düz yarış lastiği bileşeni koyma taraftarıyım. Kavramayı çok arttıran bir şey yok çünkü. 245 ön teker, 275 arka teker. Jantlara gelecek olursak bunu daha çok beğendim, bu olsun. Jantları fullüyorum. Fulllemeyeyim. Böyle olsun. 245 olsun. Çok fazla fulllemek bir işe yaramaz bunda zaten. Şöyle 275 güzel olur. Ön paletler arkaya çıkacak hepsi. Modifiyeye gelelim. Ön tampon için bakalım. Trial olması lazım. Spoilerlara gelelim. Neyse kendi stok tipinde kalsın. Tamponlara geldik. Top Secret'in, ING'nin, West'in, Trial'in. ING'ninki güzel. ING'yi beğendim. Nismo'nunki de kendisi çok böyle hafif sadelik bir var. Bunu da beğendim. Trial'inki gene güzel. ING ile Trial'da kaldım ya. ING ya da Trial. Bence Trial olsun ya. Eteklere geldik. Nismo'nun var. Specar'ın var. West'in, Trial, ING. Top Secret'inki daha böyle daha bir sade, daha bir güzel. West'in kendi şeyi var. Kaputu.
Ama bunu da yapınca öndeki logo gidiyor. Güzel yararı da oluyor. Ama bunu da açalım. Bu da böyle kalsın. Bütün her şeyini hallettim. 1240 kilodan 1130 kiloya düşürdüm. 186 beygirden 600 beygire çıkardım. Yanal G'sini 1.4'ten 1.9'a çıkardım. Performans sınıfını ise B'den S1'e çıkardım. Şöyle bir arabaya yakışacak bir renk tasarım bulalım. Buna çok yakışacak bir tasarım biliyorum ama burada bulur muyum bilmiyorum ki buldum bile. Forza Library. Bakalım gerçekten tasarım oysa kalabilir üstünde. Bakalım bir sürelim. Çok güzel oldu. Gerçekten aynısı herhalde. Aynen öyle, hemen hemen aynısı. Ben normalde jantları krom yapacaktım ama bu şekil sade beyaz kalması da çok iyi. Şöyle çok şey yapmadan biraz da aracın içinden sürerek. Araç gerçekten çok güzel. Bir de Mona Lisa tasarımını ekledim ben buna. Bayağı güzel, hoş durdu. Şöyle bir sağa çekelim, gideceğimiz yeri seçelim.
Around when it is safe to do so.
Önce bir şehre gidelim. Aracın drift performansına bir bakalım. Araç biraz toprakta kalacağı için biraz kirlenecek araç. Hemen direkt kendisi kirlendi zaten. Yakınlarda bir yerde su var mı acaba diye baktım.
In 400 meters, turn right.
Aracın performansı bayağı arttı.
Turn right. In 200 meters, turn right.
Çok bizi topraklı yoldan sokuyor şu anda.
Turn right.
Araç bazen boğuluyor. Aracı da yolda tutmak bazen çok zor oluyor. Çünkü altında 2.6 bir motor varken bunu çok tutamıyorsun çünkü.
Drift'e de pek gelmiyor gerçi. Hoppala.
In 400 meters, turn left. Turn left.
Hemen bir dönelim.
You have arrived at your destination.
Bakalım biraz bir driftini deneyelim. Gerçekten güzel drift atıyor. Çok fazla trafik var nedense. Drift'i güzel. Hızlanması da fena değil. Kavraması da güzel. Drift atmadan da kavrayabiliyor. O çarpmasaydım daha iyiydi.
Around when it is safe to do so.
Araç gerçekten
Turn sharp left.
çok güzel drift atıyor, çok güzel hızlanıyor. Kavraması da müthiş yani. Tam yarış arabası yani. Görevlerde kullanmalık yarış arabası.
At the roundabout, take the first exit.
Tam ara sokaklarda tam sıkıntı bir araç.
At the roundabout, take the third exit. In 400 meters, turn sharp left.
Birinci viteste de denemiş olduk.
Turn sharp left.
Bir de normal yollarda deneyelim otobandan ziyade. Gerçekten gerçekten güzel drift atıyor. Hem de klasik bir Japon arabası olduğu için bunlar da artık çok normal yani böyle sürekli drift atmaları. Bir Alman tipi, Amerikan tipinden ziyade. Yoldan çıkmasına rağmen de kendini bozmuyor. Böyle güzel bir düz yol varmış. Basalım ne kadar gideceksek.
In 400 meters, turn right.
280'leri gördük.
Turn right. In 200 meters, turn left.
Tamamdır.
Turn left. In 200 meters, turn right. Turn right.
Bundan sonrası düz yol zaten, bir sıkıntı yok.
At the roundabout, take the second exit.
Bakalım çember yapabilecek mi? Keşke sen olmasaydın daha iyiydi.
You have arrived at your destination.
255 ile otobana girdim.
Bakalım top speed'ini deneyelim. 340, 360, 374, 75 son herhalde. 379, 80. 380'i gördük. Yokuş kısmına geleceğiz şimdi. Birazdan yokuşa da bakalım. Hafif bir yokuş. 83, 383'ü gördük. <clears throat> Çok ters bir viraj geliyor. O kadar kavraması çok iyi dedim. Bakalım dip gazla kendini kurtarabilecek mi? Gerçekten de kurtardı kendini. Ama buradan sanmıyorum kendini kurtaracağını. Dip gaz basmadım çünkü. Güzel bir halkamızı dağıttık. Bakalım şuradan bir yarım dönüş yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Aynen beceremedim. Çok hızlı girdim çünkü. Güzel yanlaması da güzel.
Araç gerçekten motorunu değiştirmeme rağmen çok güzel bir iş yaptı. Biraz köşelerinde bir çizik var. Drift atarken sağa sola çarptığım içindir büyük ihtimal. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim beyler ve bayanlar. Bir sonraki Forza videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.